Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Lookman için bir girişim yapmayı daha planlıyor Fenerbahçe ama şartlar uygun olursa tüm şartları değerlendirecek yönetim ve önümüzdeki süreçte böyle bir adım atılacak mı hep birlikte göreceğiz ama Lookman'ın %100 olarak iptal oldu ya da transfer değil diyemeyiz.
Ben de adliyedeydim. Adliyeden hızlı bir şekilde stadyuma geldik. Adliyenin önünde Fenerbahçe taraftarları vardı. Gün boyu destek verdiler. Önce süreci anlatalım. Dün jandarma ekipleri tarafından kulüp binasında karar bildirildi Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran'a.
Şu anda Lookman'ın açıklaması var daha, onu söyleyebiliriz.
Ardından kendi aracıyla Maslak İl Jandarma Komutanlığı'na gitti.
Forvet transferi Alexander Sörloth ve Robert Lewandowski, bu iki isim gündemde.
Geceyi burada geçirdi. Buradaki işlemlerin ardından sabah saatlerinde önce sağlık kontrolü, ardından da Çağlayan Adliyesi'nde savcılığa ifade vermek üzere Çağlayan Adliyesi'ne geldi.
Son aldığımız bilgiler Robert Lewandowski'nin şartları daha uygun ve transferinin daha olası olduğu bilgisi var bizde.
Savcılık adli kontrol istemiyle mahkemeye sevk etti.
Fakat yönetimin Alexander Sörloth'un kadrosuna katmayı çok istediğini ben ifade etmek istiyorum.
Mahkemede adli kontrol şartıyla Sayın Başkanı serbest bıraktı. Haftada iki gün, pazartesi ve perşembe günleri imza vermek şartıyla Sadettin Saran serbest bırakıldı.
Atletico Madrid forması giyiyor şu anda Sörloth. Geçmiş dönemde Trabzonspor'da da forma giydi.
Yurt dışı çıkış yasağında devam ettiğini hatırlatalım.
Ligimizi de bilen bir oyuncu. Bu yüzden yönetimin taraftara bir jest yapmak istediğini, Atletico Madrid'den servislerini alabilecek Sörloth'a da talep ettikleri oyuncu bir Fenerbahçe formasını gibi bir hayali olduğunu söyleyebilirim yönetimin.
Buradan sonraki süreçte bir ardından başkan devamında Ertan Torunoğulları, Fenerbahçe yöneticisi, Çağlayan'da bulunan taraftarlara selam verdi. Onlara teşekkür etti. Transfer çalışmalarımız devam ediyor. Biz şampiyon olacağız dedi. Kısa da bir açıklama yaptı.
Bilgiden Sörloth şu anda Lewandowski ve Villa'nın önünde.
Devamında Sayın Başkan kulüp binasına geldi ve çalışmalarına kaldığı yerden devam ediyor Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Buradaki gelişmeleri de tabii ki takip edeceğiz. Bugün neler olacak hemen ondan da bahsedip sözü yeniden size bırakacağım.
Transferde önemli hedefleri var Fenerbahçe'nin.
Bugün şu anda yönetim kurulu üyeleri ve Sadettin Saran kulüp binasında toplantıdalar.
Goretzka gibi, sizin de belirttiğiniz, Lookman gibi, Sörloth gibi önemli oyuncuları kadrosuna katmak istiyor.
Bu toplantı neticesinde olacaklar sonucu biz de merak ediyoruz.
Bu çalışmalar kaldığı yerden devam edecek. Şu bilgiyi verelim.
Transfere dair daha somut bilgileri izleyicilerimizle paylaşacağız.
Goretzka için Bayern Münih Başkanı ile Sadettin Saran'ın direkt görüşme yaptığını biliyoruz.
Bugün bir açıklama yapılmayacak yönetimden, onu ifade edeyim.
Bu transferde Fenerbahçe için sıcak. Sörloth için aynı şekilde başkanın en çok istediği isim.
Yönetim sözlü bir açıklama yapmayı planlamıyor yönetim. Bize bilgilendirdi bu şekilde.
Kaldığı yerden devam ediyor Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran çalışmalara.
Yine gelişmeler oldukça biz de izleyicileriyle paylaşmaya devam edeceğiz diyerek ben sözü yeniden size bırakıyorum.
Diğer yönetim kurulu üyeleri de tüm sorumluluklarına aynı şekilde devam ediyor. Fenerbahçe yönetimi görevinde, çalışmalar kaldığı yerden devam ediyor. Bugün herhangi bir açıklama gelmeyecek Fenerbahçe Kulübü'nden, yazılı veya sözlü olarak bir açıklama beklemiyoruz. Stadyum çevresinde Fenerbahçe taraftarlar bekliyor. Başkan belki taraftara bir selam verebilir ama buna dair de kesin bir bilgi diyemem ama Fenerbahçe'de çalışmalar, transfer çalışmaları kaldığı yerden devam ediyor.
Görüşürüz.